Yüreğinde engel olmayan siz değerli izleyicilerimizi yürekten selamlıyorum. Kaymek'le canlı yayın işaret dil dersimize yeniden hoş geldiniz. Bugünkü konumuz fiiller. Tabii ki bugün sadece fiilleri yapıp bitiremeyeceğiz. Fiiller uzun bir konu. O yüzden iki bölüm olarak fiilleri çekeceğiz. Hatta fiillerde veremediğimiz yerlerimizde yine canlı yayında, diğer programlarda ya da videolarımızda takip edebilirsiniz. Evet, hemen slaytımıza geçelim isterseniz değerli izleyicilerimiz. İlk fiil olarak abartmak kelimesini alacağım. Abartmayı anlatmadan önce sizlere öncelikle zam anlatmak istiyorum. Zam kelimesinde üst üste ekleme yapılır. Bu zamdır. Peki biz eğer düşüncelerimize zam yapıyorsak, üstüne koyuyorsak bu sefer abartmak kelimesi olur. O zaman abartmak diyelim. Bir sonraki fiilimiz hemen acımaktır. Acımak, kalbimize orta parmağımızı değdiriyoruz. Acımak olarak veriyoruz. Ve bir sonraki fiilimiz de acıkmaktır. Doymaktır değerli izleyicilerimiz. Acıkmakta da elimizi sağa sola, bütün parmaklarımız birleşik kaydırıyoruz karın hizasında. Bir sonraki slaytımıza geçtiğimiz zaman ağlamak kelimesi geldi. Ağlamayı zaten biz biliyoruz, öyle değil mi? İki parmağımızı yüzümüzde, mimiklerimizde tabii ki vücut dilimizde kullanıyoruz. Hemen bu şekilde ağlamak yapıyoruz. İsterseniz böyle ama asla ağlamayı yaparken gülmüyoruz. Yüzümüzde gülücük olmuyor ya da o duyguyu, ağlama, üzüntü duygusunu mutlaka vermemiz gerekiyor. Ağlamakta bunu yapıyoruz, aynı zamanda böyle ya da bu şekilde karşıdan da verebilirsiniz. Açmak kelimesi.
Açık, açmak, affetmek. Bunların üçünde de kullanırız değerli izleyicilerimiz. Ellerimiz ve el, her iki elimizin parmak uçlarını birleştirdikten sonra ileriye doğru açıyoruz. Adı üstünde açmak, açık, affetmek. Affetmek kelimesinde bir işaretimiz daha var. Affetmek yani kalbinizdeki kötülükleri, kötü düşünceleri ona karşı olan ya da kırgınlıklarınızı böyle kalbinizden bırakıp aşağı doğru atmak olarak da aklınızda kalabilir. Bir diğer slaytımıza geçtiğimizde ağzı kurumak. Ağzı kurumak kelimesinde hemen yapalım değerli izleyicilerimiz. Ağzı kurumakta yaptığımız şey şudur. Hani ağzımız kuruduğunda böyle yapış yapış olur ya, ya artık su ister, boğazımız yapıştı deriz ya. Aynı zamanda bunda şunu da yapabilirsiniz. Bununla beraber ağzı kurumak olarak kullandığımız eski kitabımızda bulunan bir işarettir, ikilidir. Ve ağzına kilit vurmak. Ağzına kilit vurmak. Şimdi değerli izleyicilerimiz, ağzına kilit vurmak derken bunu bu şekilde yapıyorlar. Ama buradan eğer işaret parmağımızı ağzımızı kapatarak ve hemen buraya bir tane kilit işareti yaparsak da ağzına kilit vurmak deyimi aslında olmuş olur. Bir sonraki slaytımızda da aklına gelmek. Şimdi bu aklına gelmekte kullanacağımız akıl olarak kullanabilirsiniz. Akıl olarak, akıllı olarak kullanabilirsiniz. Böyle bir düşünmek olarak kullanabiliriz. Ama aklına geliyorsa mutlaka gelme işaretinde yapıyoruz. Mesela şöyle, evet. Bakın hemen aklına geldi. Duygularla da ne yapıyoruz? Aklına gelmek yapıyoruz. Bir sonraki slaytımıza geçebiliriz. Ve aldırmamak. Değerli izleyicilerimiz, aldırmamak, kulak asmamak, halk arasında bunlar da kullanılır. Aldırmamak, yani duymak, kulak asmamak diyoruz ya, duyuyor ama atıyor. Yani aldırmamak oluyor. Atıyor, geriye atıyor. Aldırmamak. Peki alışmak kelimesinde iki parmak kullanıyoruz. İşaret ve orta parmağımızı birleştirdikten sonra burnumuzun üzerine koyuyoruz. Burada tutuyoruz ve alışmak kelimesini kullanmış oluyoruz. Almayı biz zaten görmüştük, öyle değil mi? Almak, almak bu şekilde yapabilirsiniz. Bir sonraki slaytımıza geçtiğimizde ise anlamak. Anlamakta anlamak ya da yandan da yapabilirler. Anlamak. Elimizi hemen başımızın orada kapatıyoruz. Aynı zamanda başımızda da onay veriyoruz. Peki anlamamak?
Anlamamak. Tam zıttı. Değili aslında. Anlamak değil. Anlamamak. Peki aramak kelimesinde aramakta kullandığımız işaret parmaklarımız. Bir işaret parmağımız, sol el işaret parmağımızı yukarıya tutarken sağ el işaret parmağımızı aşağıya tutuyoruz. Ve her ikisini birbiri etrafında dolandırabilirsiniz. Aramak ya da aramak. Bu şekilde aramak kelimesini kullanıyoruz. Araştırmak, araştırmak, incelemek. Şu şekilde parmaklarımızı kıvırdık ve hemen parmaklarımızı hareket ettirerek birazcık açıyoruz. İster böyle, ister böyle böyle yapabilirsiniz. Ve devamında kullandığımız kelimemiz atlamak. Atlamak. Diyelim ki değerli izleyicilerimiz bunu bir duvar olarak düşünün elimizi. Bu yüksek bir duvar, öyle değil mi? Atlamak için demiştik ya, parmaklarımızı kıvırıyoruz ve o duvardan aşağıya atlıyoruz. Parmaklarımızı kıvırmamızın sebebi aklınızda bulunsun diye, daha doğrusu hatırlama amaçlı bir şeyler söyleyeceğim. Atlamakta kullandığımız parmaklarımız kıvrık oluyor. Neden? Biz atlayacağımız zaman hafif böyle yaylanırız. Yani bacaklarımızı biraz kırarız, öyle değil mi? Neden? Düşmemek için, temkinli iniş yapmak için, öyle değil mi? Peki atlamakta bunu yapıyorsak değerli izleyicilerimiz, düşmekte şunu yaparız. Düşmekte parmaklarımız düz. Neden? Çünkü düşeceğimizi bilmeyiz ki. Düşeceğimizi bilsek zaten dikkat ederiz, öyle değil mi? O zaman bu parmakları bu şekilde yaptığımızda düşmek olur. Peki bununla beraber binmek yapacağımız zaman da herhangi bir şeye, mesela arabaya binmek olarak kullanabilirsiniz. Peki inmek ise, atlamak yüksekti ya değerli izleyicilerimiz. İnmek bu şekilde. Yani iki parmak. İsterseniz tek parmak yapan yerlerde var. O zaman inmek, binmek ya da binmek iki parmakla, atlamak, düşmek olarak yapabiliriz. Ve atmak çok kolay. Hatta biz zaten birçok işareti günlük hayatımızda kullanıyoruz. Beden dillerimizi kullanıyoruz. Ama bazen oluyor ki mimiklerimizi, beden dillerimizi anlamsız kullandığımız, hatta anlamını bilmeden kullandığımız zamanlarımız oluyor. Atmak da çok kolay. Zaten bir şeyi ne yaparız değerli izleyicilerimiz? Elimizden atarız, öyle değil mi? Atmak. Peki ayrılmak. Ayrılmakta ayırmak vardır. İki şeyi birbirinden ayırmak vardır. Ama ayrılmakta bir yerden ayrılmak, bir kimseden, bir şeyden uzaklaşmak anlamına gelir. Yine ayrılmakta değerli izleyicilerimiz şuna dikkat edin.
Ellerimizin her iki elimizin de tersi. Tersi olmasını ben öğrencilerime anlatırken şunu kullanıyorum. Diyorum ki sevgili öğrencilerimiz diyorum. Biriyle buluştuk, öyle değil mi? Buluştuktan sonra ne yaparız? Konuştuk, selamlaştık, güzel hal hatır ettik ve ayrılacağız. Artık farklı yönlere gideceğiz, öyle değil mi? Ayrılırken biri bu tarafa gider, biri bu tarafa giderse eğer ne yapmak zorunda? Sırtlarını birbirine dönmek zorunda. O yüzden ellerimizin tersini birbirine döndürdükten sonra açıyoruz. Ayrılmak olarak kullanıyoruz. Ve bir sonraki slaytımıza geçtiğimizde bağlamak. Bağlamak, her iki elimizi de işaret ve baş parmaklarımızı iç içe geçirip bağlayacağız. Şu şekilde bağlamayı görürüz. Ancak bağlamada şunu da yapılır. Bu şekilde bağlamak olarak da kullanılır. Bağırmak, bu sestir. Aynı zamanda şiir olarak da gösterilir. Hafif oynatabilirsiniz. Eğer bu sesi biz daha hızlı, daha ilerideki insanların, yani uzaktaki insanların duyacağı şekilde daha yüksek tonajda kullanıyorsak bu bağırmak olur, öyle değil mi? O zaman sesinizi attığınızı düşünün. Tabii işitme engelliler bunu ses olarak bildiği için bağırmak daha ileriye bakın. Bağırmak olarak birazcık ilerletiyoruz. Çığlık olarak da kullanılır. İki el çok bağırmak olarak da kullanabilirsiniz. Bakmak. Bakmak, biz gözümüzle bakıyoruz değil mi? Bir bak derler ya, bak. Mesela görmüyor musun? Bak. Ya da görmek. Görmüyor musun? Devam edelim. Bir sonraki slaytımıza geçtiğimizde basmak kelimesini yapacağız. Basmak, değerli izleyicilerimiz, basmak bu şekildedir. Eğer biz çiğnemek diyeceksek, bir şeyi çiğniyorsak, üstüne basıyorsak yani şu elimizi, üstteki elimizi hafif kıvırırız parmaklarımızı ve üsttekini basınç uygularız. Çiğnemek. Peki ezmek diyeceksek her iki taraftan da baskı yaparız. Ne yaparız? Hemen bu şekilde ezmeyi kullanırız. Peki barışmak diyelim. Barışmak, küsmeyi biliyoruz zaten ama yine ilerleyen slaytlarımızda yapacağız. Barışmakta kullandığımızda her iki elimiz düz, barışmak. Barıştık, küs kalmayalım. Devam edelim. Evet, batmak kelimesinde. Batmak, elimizi tuttuk, şu şekilde bileğimizin biraz daha altına koyduk ve tutuyoruz. Bu elimizi çıkardıktan sonra batmak, suyun dibine batmak gibi kullanabilirsiniz. Bir şeyin içine batmakta kullanılan bir kelimedir. Başlamak kelimesi, başlamakta da her iki elimiz işaret ve baş parmaklarımızı koyduk ve bu şekilde yaptık. Başlamak. Başlamak şimdi Başlamak. Ve başlamakta tek kullanıyoruz. Bayılmak. Şimdi bayılmakta da bayılmadan önce başınız döner mi? Önce bir tane bir şey göstermek istiyorum. Başımızı tuttuk, gözlerimizi kapattıysak bayılırız. Ama eğer biz böyle yapıyorsak başımızın dönmesi olur. Bir diğer işaretimizde de bayılmakta. Böyle yapıp küt düşeriz. Bayılmak. Bir sonraki slaytımıza geçtiğimizde. Bırakmak. Bırakmak. Bir şey var elimizde, öyle değil mi? Bırakıyoruz. İster bunu tek elle bırakın, ister çift elle. Bırakmayı kullandık. Peki beklemek? Beklemeyi sevmeyiz, öyle değil mi? Bekletilmeyi de sevmeyiz. Peki değerli izleyicilerimiz, elimiz bu şekilde. Tuttuk, kıvırdık parmaklarımızı ve hemen burnumuzun oraya koyduk. Beklemek. Hatta beklerken bu şekilde bir duygu da kullanabilirsiniz. Bunu şöyle yapan yerler de var. Beklemek ve bir sonraki beğenmek. Hediye armağanı anlatmak istiyorum. Beğenmekte hediye ve armağanı da şu şekilde tutuyoruz. Bakın hediye, armağan. Eğer biz bu beğeniyorsak bunları beğenmek. Hemen güzeli ekliyoruz. Beğenmek. Bir sonraki slaytımıza geçtiğimiz zaman evet, bilgi vermek. Bilgi aklımızdadır, öyle değil mi? Bilgileri hafızaya kaydederiz. Peki vermek, bilgi vermek. Vermek işaretini ekliyoruz ve bilgi vermek olarak kullanıyoruz. Bilmek, bilmek, bilmemek. Bilmek buradayken bilmemek zıttını, tersini, değilini kullanıyoruz. Peki binmek demiştik zaten ya da binmek demiştik. Bir sonraki slaytımıza geçtiğimiz zaman hemen bıkmak kullanacağız. Bıkmak. Elimizi, işaret parmağımızı yüzümüzde de ifadeleri veriyoruz. Bıkmak. Hatta bunu da yaparlar. Yaka silkmek. Böyle de yapılır. Bıkmak, çok bıkmak. Peki biriktirmek diyelim. Biriktirmek, bir şeyleri biriktireceğimiz zaman hep aynı yere koyarız, öyle değil mi? Diyelim ki burada bir şeylerimiz var. Ne yapıyoruz? Oradakileri de getiriyoruz, biriktiriyoruz. Bakın değerli izleyicilerimiz. Biriktirmek. Hemen getirdik. Peki boş vermek çok da güzel bir şey aslında. Hayatta bazı şeyleri boş vermek lazım. Neden? Üzülmemek için, öyle değil mi? O zaman hadi boş verelim mi? Boş vermek. Boş vermekte kullandığımız elimizi boş vermek. Aynı zamanda eski kitaplarda vazgeçmek de bir boş vermektir. Ama vazgeçtim, boş verdim diye kullanabilirsiniz. Bir sonraki slaytımıza geçtiğimiz zaman Evet. Bulmak kelimesini kullanacağız. Bulmakta yaptığımız işaret, işaret parmağımızı tuttuk, ileriye götürdükten sonra kıvırıyoruz ve çekiyoruz. Yani şu hale getiriyoruz. İleri gittik, bulduk, kendimize getirdik. Bulmak, yani bulmayı böyle yapıyoruz. Peki bunu almak? Bunu almak, sıkılmak aynı şeydir. Bunu aldığımız zaman hani deriz ya, şuram çok daraldı, bunu aldım. Burayı sıkarız. Bunu almak, sıkılmak. Bu şekilde hareket ettiririz. Peki buruşturmak, diyelim ki bir kağıt var. Yanlış yazdınız ya da atmak istiyorsunuz ya da sinirlendiniz. Ne yaparsınız? Hemen şu şekilde buruşturursunuz değil mi? Kağıdı bu şekilde sıkarak buruştururuz. Çok da güzel. Peki bükmek diyelim. Bükmekte kullandığımız harekette her zaman yaptığımız hareket. Tuttuk ve büküyoruz. Elimizde bir boru var ya da bir şey var, bir demir var. Bunu ne yaparız? Bu şekilde çeviririz bükmek için. Ve bir sonraki slaytımıza geçtiğimizde de değerli izleyicilerimiz, canı çekmek. Canı çekmek imrenmek olarak da kullanılır. Canı çekmek herhangi bir şeyi istemek anlamında da kullandığımız bir arzulamak anlamında kullandığımız kelimedir. Canı çekmekte kullanırken de değerli izleyicilerimiz böyle eğer bir şeyi, objeyi bakıyorsak ya da bir yiyeceğe bakıyorsak onu istiyor gibi bakmak, canı çekmek olarak da yüz ifadesinde kullanabilirsiniz. Çağırmak. Gelmek buysa getir, kap gel anlamında kullanılır. Çağırmak da budur. Çağır. Peki çağırmak dedikten sonra çalışmak diyelim. T eller her ikisi de aslında bu iş ve çalışmak aynıdır. Yani iş ve çalışmakta T elleri bilekten değerli izleyicilerimiz çeviriyoruz. Çalışmak ve iş. Mesela iş yeri kullanıyoruz. İşçi kullanıyoruz. O zaman çalışmak dedikten sonra çalmak diyelim. Çalmak, aman çalmayalım. Tabii ki izin alarak alıyoruz, müsaade istiyoruz. Bizi izleyen değerli küçüklerimiz de var. Bunları buradan onların da gözlerinden öpüyorum. Biliyorum takip ediyorlarmış ve işaret dilini öğrenmek istiyorlarmış. Çok güzel, çok memnun oldum gerçekten. Çok da teşekkür ediyorum. Peki çalmayı işaret olarak öğrenelim. Yapmak olarak değil yani. Çalmakta elimizin tersini avuç içi dışa bakacak şekilde bakın serbest bırakıyorum ve şu şekilde hemen alıyoruz. Çalmak olarak işaretini gösteriyoruz. Ve bir sonraki slaytımıza geçtiğimizde çarpışmak diyeceğiz.
Çarpışmak, ellerimiz yumruk, şu kısımları birbirine çarpıyoruz. Çarpışmak ve kaza. Kaza, çarpışmak aynı. Peki çekmek diyeceğiz. Bir şeyi çekeriz, öyle değil mi? Çekmek bu şekilde. İsterseniz böyle çekin, isterseniz böyle çekin. Yine hepsi çekmektir. Peki çiğnemeyi biz söylemiştik. Çiğnemek ne demiştik? Bu şekilde parmaklarımız kıvrık. Basmak böyleydi. Bir sonraki slaytımıza geçtiğimizde de çıkmak. Çıkmak, elimiz şu şekilde değerli izleyicilerimiz. Buradan çıkarıyoruz. Girmekte de kullandığımız böyle. Mesela çıkmanın ikinci işareti de vardı. Evden çıktı. Bakın, evden çıktı. Çıkmak, çıkmak buradan kullanıyoruz. Peki çömelmek, çömelmek mi? O zaman çömelmek diyoruz. Ellerimizi aşağıya doğru çeviriyoruz. Çömelmek derken de kendimizi de biraz aşağıya doğru eğiliyoruz. Kalkmak tam tersi. Eğer çömeliyorsak bu da kalkmaktır. Peki dalmak diyelim. Denize dalmak. Dalmakta her iki elimizi de bu şekilde birleştirdikten sonra hemen bu şekilde hareket ediyoruz. Yani şöyle aşağıya doğru dalış yapıyoruz. Bir sonraki slaytımıza geçtiğimizde def etmek, kovmak aslında. Bazen çok sinirleniriz değil mi? Gerçekten bizi üzen insanları artık def etmek, kovmak istersiniz ama yapamazsınız. Peki işaretini öğrenelim mi? Hadi öğrenelim. Def etmekte kullandığımız işaret elimiz düz. Diğer sağ elimizin üst tarafını, şurasını def etmek, kovmak olarak kullanıyoruz. Peki değiştirmek diyelim. Değiştirmekte kullandığımız işaretimiz de ellerimizi yaptık. Bakın T el yaptık. Değiştirmekte bileklerimizden birleştirdikten sonra değiştirmek olarak kullanıyoruz. Bunu bu şekilde de yapabilirsiniz. Değiştirmek diyebiliriz. Demek, söylemektir. Bir sonraki slaytımıza geçtiğimiz zaman hemen diğer işaretimizi alalım. Dikkat çekmek, dikkat, dikkat etmek kullanırız. Dikkat çekmek, yani dikkat olarak da kullandığımız bir kelimedir. Peki denemek, örnek. Denemek örnekte her iki elimizde işaret ve baş parmaklarımız birleşik, sol elimiz yatık, sağ elimiz de işaret parmağının üzerinde sürtüyoruz. Deneme, örnek, denemek. Peki devretmek diyeceğiz değerli izleyicilerimiz. Devretmekte bir şey vardı. Ne yapıyoruz? Hemen öbür tarafa devrediyoruz. Bakın bırakıyoruz. Diyelim ki bunun üzerinde bir şey koydunuz. Aklınızda kalması için söylüyorum. Devretmek, devretmek olarak işareti kullandık. Bir sonraki slaytımıza geçersek.
Evet, dikmek. Dikmekte kullandığımız işaretimiz hemen kenarlarından dikiyoruz. Şuralardan şu şekilde de yapabilirsiniz. Çekebilirsiniz. Ama eğer nakış diyeceksek içerisine, üstüne yani. Neden? Kumaşın üzerine yaparız değil mi biz nakışı? Ama kumaşın kenarlarını dikeriz. Dikmeyi burada kullandık. Dinlemek, duymaktır. Duydum. Peki, dinlenmek diyelim. Dinlenmekte kullanacağımız işarette dinlenmek bu şekilde. Değerli izleyicilerimiz, dinlenmek, oh mis. Peki tatil diyeceğimizde biraz daha keyif yaparız tatilde. Eğer bir kişi sürekli dinleniyorsa tembeldir, öyle değil mi? Bakın dinlenmeyi sürekli yapmak istiyor. Dinlenmeyi bu işaret bu sefer tembele girer. Bir sonraki slaytımıza geçtiğimizde de dokunmak. Biz değerli izleyicilerimiz, işitme engelli kardeşlerimiz, arkadaşlarımıza iletişim kurabilmek için onların mutlaka önünde olmalıyız. Yani gözlerinin bizi görebileceği şekilde yönelmeliyiz demiştik. Vücudumuzu döndürmeliyiz. Peki onlara kendimiz konuşabilmek için eğer bize bakmıyorlarsa hafif kollarına ya da omuzlarına dokunabilirsiniz. Dokunmak ve dolaşmak olarak. Dolaşmak, elimiz şu şekilde. Önümüze böyle dolaşmak. Aynı zamanda baş parmağımızı kapattık, üstüne iki parmakla beraber işaret ve serçe parmağımız kaldı. İsterseniz böyle yapabilirsiniz, sıkıntı yok. Peki bunu yaptıktan sonra bilekten bunu salladığımızda dolaşmak, gezmek olarak kullanılan bir kelimedir. Peki durmak, durmak. Peki susup kalmak, susup kalmak. Burada ne yaptık? Aslında yine susup kalmak, sustu durdu anlamında kullanılır. Durmaktır. Bir sonraki slaytımıza geldiğimizde doymak demiştik. Doymak, acıkmak. Peki dökmek diyelim. Bir şeyi dökmek. Bakın hemen ne yapıyorum? Ters çeviriyorum. Dökmek. Ya da sürahiden işte bardağınıza ne dökelim? Su dökelim. Peki bir başka şey de dökmek olarak eski kullanılır. Dövmek, dövmek, vurmak. Peki dövüşmek? Dövüşmek değerli izleyicilerimiz iki kişiyle yapılır, öyle değil mi? Dövüşüyoruz. Ne yapıyoruz? Yumruk yumruğa. Dövüşmek ve kavga olarak da kullanılan bir kelimedir. Bundan sonraki slaytımıza geçtiğimizde evet, düşmek demiştik ve anlatmıştık başında. İki parmak hemen bıraktık, düştük. Düşünmek. Neydi?
Böyle yaparız değil mi? Düşünmek hafif. Peki düzenlemek, düz, düzenlemek. Düzenliyoruz. Bakın dümdüz çekiyoruz elimizi. Evet, bir sonraki slaytımıza geçtiğimizde de evet, eğilmek, ezberlemek diyelim. Eğilmekte kullandığımız işaretimiz eğilmek. İsterseniz bu şekilde eğilebilirsiniz. Belinizi eğebilirsiniz. Ya da şu şekilde eğilmek olarak kullanabilirsiniz. Eğilmek. Tuttuk, eğildik. Peki ezberlemek diyelim. Ezberlemekti. Bu anlamaktı. Eğer biz elimizde bu şekilde tutuyorsak öğrenmektir. Öğrenmek, hatta böyle böyle, böyle böyle öğrenmek yaparız. Öğrenmektir. Bakın uçları açık bırakıyoruz ama ezberliyorsak eğer çekeriz başımıza doğru. Ezberlemek. Ve son kelimemize gelelim. Fiilimiz ertelemek. Ertelemeyi vermeden önce değerli izleyicilerimiz, fiiller aslında daha fazla. Ama biz yayınlarımıza sığdırabilmek için birazcık sık kullanılan fiilleri almaya çalışıyoruz. Bu fiiller bölümünün ikinci bölümü de olacak. İnşallah onu da takip etmeyi unutmayın lütfen. Sırayla inşallah videolarımızı çekeceğiz. Peki ertelemek diyelim. Ertelemek, ötelemek bir sonraki zamana bırakmaktır. Değerli izleyicilerimiz, ertelemekte yaptığımız şey, hani biz sonra yapıyorduk, hatırladınız mı? Sonra ya da sonra. Peki bakın erteliyoruz. Bir sonraki zamana erteliyoruz. Yani öteliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, sevmeyi, sevilmeyi ya da kendinize vakit ayırmayı sakın ertelemeyin. Hayatımız erteleyemeyeceğimiz kadar kısa. İnşallah erteleyemeyeceğiniz, güzel anılar yaşayacağınız uzun ömrünüz olsun. İyi günler diliyoruz. Bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Bir sonraki yayınlarımızda buluşmak üzere. Hoşça kalın.